Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Top Keyword ile Update işlemini inceleyeceğiz. Top Keyword'ü önceki derslerimizden hatırladığınız gibi herhangi bir select sorgusunda ilk istediğimiz kadar veriyi elde etmemizi sağlayan bir keyword'tü. Örneğin hemen şöyle göstermek gerekirse personeller tablosunu çekerken varsayalım ilk iki tane personeli getirmesini istiyorsam Top keyword'ünü bu şekilde kullanıyorduk ve görüldüğü üzere gelecek olan sorgu neticesinde ilk iki satırı bizlere getirmekteydi. Bu maksatla kullanıyorduk. Peki Top keyword ile update işlemini nasıl yapacağız diye sorarsanız eğer burada şu mantıkla hareket edeceğiz. Öncelikle buradaki veriler tablosundan bahsedeyim. Northwind veri tabanı içerisinde bu tabloyu oluşturdum. Tablomuzun içerisini hemen şu şekilde doldurdum arkadaşlar. Çünkü yapacağımız işlemi daha detaylı bir şekilde görmemiz için basit bir tablo oluşturdum. Buradaki veriler üzerinde oynayacağız. Top keyword'ünde update işlemi yaparken şu mantıkla düşüneceğiz. Biz herhangi bir update işleminde herhangi bir filtreleme uygulayabiliriz. Ama yapacağımız filtrelemede ilklik yahut sonluk gerekiyorsa bunu top komutuyla yapmamız daha doğru olacaktır. Ne demek istiyorum? Şöyle takip edin. Veriler tablosunda örneğin değeri 5 arttıracak bir güncelleme yapacağım. Peki bu güncellememiz neye göre olacak? Örneğin ID'si ilk diyorum, yanlış dedim, 20'den büyük olanlarda bu işlemi uygula dediğim zaman buradaki sorguyu çalıştırdığımda ID'si 20'den büyük olan tüm verilerimize değeri 5 olarak arttırılarak uygulanacaktır. Hemen şöyle bir bakalım. Verilerimizi de çağıralım. Görüldüğü üzere ID'si 20'den büyük olanların değerleri 5 olarak arttırılmıştır. Peki ben şunu istiyorsam arkadaş ilk 10 adet olan verileri değerlerini eksi 5 olarak azalt diyorsam yapmam gereken işlem burada bir filtreleme değil, ilklik ve sonluk söz konusu olduğu için ya burada ID'si işte 10'a kadar olan diye belirtmem gerekecek. O da şöyle olacaktır. ID değeri 10'dan küçükse ve eşitse dediğimde bu işlem yapmak istediğim işlemi karşılık gelecek. Ama burada ilklik ve sonluktan bahsediyorsak top komutunu da devreye sokabiliriz. Ha yukarıdaki gibi, yani bunun gibi çalışabiliriz. Ha da veriler tablosunda aynı kalıbımıza tekrardan yazalım. Filtreleme koymadan top komutuyla ilk 5 tanesinde ya da artık 10 tanesinde kaç tanesinde diyorsanız bu işlemi uygula manasına gelen bu kalıbı kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir çalıştırayım. Bakın birincisi ilk 10 adet elemanı değerini 5 azaltacaktır. Çalıştırdım. Sorgumu bir daha çalıştırıyorum.
Görüldüğü üzere ilk 10 adet verinin değerini 5 azalttı. Aynı maksatta buradaki sorgumuzda çalıştırdığımız zaman aynı işleme tabi tutacaktır. Yani ilk 10 adet verinin değerini 5 azaltacaktır. Görüldüğü üzere top komutu ile update işlemini gerçekleştirebilmekteyiz. Bir sonraki dersimizde de top komutu ile delete işleminin nasıl gerçekleştirildiğini göstereceğiz.